Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte My Talking Tom 2 oynuyoruz. Başlayalım. Kapıyı kapatalım, ayıp olmasın. Tom'umuzu banyo ettirelim. E olmuş e. <laughs> Şöyle. Tamam. Çıkalım buradan. Tom 7 8 yaşına girdi. Harika. Bu arada şu ördeklere dokunarak şey alabiliyormuşuz. Onu daha yeni öğrendim. Senin canın niye bu kadar sıkkın? Gel sevelim acık seni. Şu tatlılığa bakın ya. Tamam, biraz mutlu oldu. Biraz boks yapalım. Hı. Oy. <laughs> Bir saniye. Devam edelim. Ya niye hemen yanıyorum iki yumruk attıktan sonra? İki yumruk atıyorum, hemen yanıyorum. Ben normalde basıyorum ama işlemiyor herhalde. Çok güzel. Şunu oynayalım. Trambolinde zıplıyor Tom'umuz. Sırf video için oynuyorum, yoksa oynamam. Hep kardeşim oynuyor. Bir dakika. <laughs> Devam. Yeterince mutlu olduk bence. Biraz yemek yiyelim diyor Tom. Al sen de ye. Al. <laughs> Ah, elma. Hı. Ye. Ye. CW. Hadi bakalım. Ana alanımıza gelelim. Oradaki kocaman ördeği tabii ki de patlatmadan gitmeyeceğim. Güzel. Hadi bir uçalım. O küçük mor, o küçük turuncu şey niye binmedi?
Neyse. Açalım. Bam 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 geç. Surat şeyler çıktı. Ha. Hiçbir şey anlamadım tabii ki de. Hadi uçalım. O küçük turuncu şey niye binmiyor? Tamam. Boyayalım o zaman. Hadi bakalım. Şöyle alayım turuncuyu. Adayı şöyle bir güzelce boyayayım. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz şundan. Güzel. Şöyle kahverengi. Yerdeki bu değişik şeylere Hindistan cevizi sanırım onlar. Ağaçların gövdelerini yapayım. Şöyle tamam. Şöyle. Arkadaşlar siz de bu uygulamayı Tom'um 2 yazarak bulabilirsiniz. Tom'um 2 yazın, hemen ilk çıkan şeye basın yani. Öyle diyeyim ben size. Oyun güzel, eğlenceli. Hayvan büyütüyorsunuz. Tabi oyunu bilmeyen yoktur herhalde. Değil mi? Oyunu bilmeyen yoktur bence. Oyun bayağı popüler oldu. Çok eskiden çıkmıştı zaten. Angela Mac'i çıkmış bir de. Onun videosunu da çekecektim. Ama cihazım ile uyumlu sürümde değilmiş maalesef. Bu yüzden yapamıyorum. Neyse. Hadi arkadaşlar biraz oyun oynayalım. Nasıl fikir? Korkutucu tren. Ben bunda çok iyi oynarım. Sesim bile çıkmayacak birazdan. Ama videodayız diye konuşmak zorundayım. Normalde oynarken hiç sesim çıkmaz. Sesi.
Sesi kısalım, ezan okunuyor. Kısamıyorum ki. Hı. Size ses gelmeyecek biliyorum ama ezan okunuyor. Bu yüzden sesi kısmak zorundayım. Hatta ezan bitsin ben öyle geleyim. Vazgeçtim. Ezan bitmese bile oynamak zorundayım. Sizler için. Ama sesi olmayacak yani. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Çünkü hani ezan okunurken olmaz. Biliyorsunuzdur değil mi? Yandım. Hadi çıkalım. Bir tane daha uçabiliriz. Şöyle. Aldık diyor. Açalım. Hiçbir şey çıkmayacağından %100 eminim. Aa. Güzel. Tamam. Ne istiyorsun yine ya? Al. <clears throat> Dur vurayım ben seni. Ay. Şarjım bitiyor. Neyse arkadaşlar. Tom'umuzu uyutalım. Video biliyorum çok kısa oldu ama şarjım olmadığı için oynayamıyorum. Kusura bakmayın yani. Neyse arkadaşlar, Tom'umuzu uyutalım. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarına teker teker kalp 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 bırakacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın ve bildirimleri açın. Görüşmek üzere.